Geçtiğimiz Nisan ayında oğlu Pars'ı kaybeden Ebru Şallı'dan duygulandıran paylaşım. Mutfaklar bomboş artık. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait, şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Rumi, Ponçi'yim, istediğini yerine getireceğim. Bugün biraz idare edin beni, böyleyim dedi. Ve ardından Instagram'ın story bölümünden şu sözleri söyledi ve fotoğrafları paylaştı. Sen hep çiçek verdin bana, vermeye de devam ediyorsun. Meleğim, ponçiğim dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.